Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sabriye. Bugün sizlerle penguen boyayacağız. O zaman hemen çizimimize geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Ve penguenimizin çizimine başlıyoruz. Böyle tatlı bir tane çizik diyelim. Böyle ağız gibi bir şey çiziyoruz. Sonra üstüne böyle bir bir dakika böyle bir çizik atıyoruz. Böyle. Bu arada kuzenim geliyor. Bir şey yapacağız. Şimdi kuzenim geldi dediğim gibi. Şöyle bir tane bir şey yapacağız. Bilmiyorum. Sonra bir de buraya bir tane şöyle pompon olacak şekilde böyle bir şey yapıyoruz. Onu da yaptıktan sonra arkadaşlar penguenimizin kafa kısmına geçeceğiz. Zor bir işlem. Ne yalan söyleyeyim.
Sabriye bak.
Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz şöyle duruyoruz. Aynı e, performansı diğer kısma da uyguluyoruz. Sonra şöyle böyle bir çizgi çekiyoruz. Sonra böyle iki tane tontişko bir yuvarlak diyelim. Yapıp içlerini boyuyoruz. Ama bir de şu tarafa doğru böyle. Tam olarak böyle olacak. Diğer kısma da aynısını yapıyoruz. Yapıyoruz evet arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Tatlı oldu. Evet. Ellerimizde sıra. Ellerimiz çok zor değil ama yine de zorlanacağız gibi. Aynı eşitte yapmaya özen gösteriyorum. Bu şekilde <laughs> tatlı oldu. Şimdi buraya böyle bir tane kapı, kapı çizin arkadaşlar. Böyle bir kapı. Kapınızı çizdikten sonra böyle bir ağız ve olmazsa olmazsa iki çift göz. Şöyle bir tane beyaz bırakın. Momoya benzemesin. Kirpik de yapabilirsiniz. Sorun yok. O size kalmamış bir şey. Ben kirpik yaptım. Bende boşluk var ama pek görünmüyorlar. Siz de bırakabilirsiniz veya Boyamayabilirsiniz. Size kalan bir şey. Ve şimdi çizimimizi boyama kısmına geçiyoruz. Hadi geçelim. Böyle bir kurşun kalem alacağım. Ve kurşun kalemle bu beyaz olduğu için bu penguenler bazıları da siyah bilin. Biliyorsunuz herhalde. Böyle ben ama bu kalemle boyayacağım. Çünkü bu kalemle boyamak daha hani size daha çok tercih ederim. Böyle boyuyoruz. Diğer kısma da geçiyoruz. Aynı performansı diğer kısma da boyuyoruz. Bu arada hani bazı kişiler böyle sonra böyle boyayan olmuş. Hayır arkadaşlar. Böyle boyasam böyle bitireceğim. Böyle boyasam böyle bitireceğim. Yoksa çok değişik yönlere doğru oluyorlar ve güzel olmuyor. Yani ben öyle tercih etmiyorum. Köpeğim. Böyle ağzı boyamadan gözlerin üstünden geçebiliriz. Tamam oldu. Şu kısım beyaz kalacak ama şöyle kenarları şöyle yapıp yaydırabilirsiniz. Öyle. Ve evet bu şekilde olacak. Ellerini de boyuyoruz. Sonra burnunu kırmızı boyayacağız. Şapkasının tam olarak neresi kırmızı? Şu kısmı kırmızı. Lan ne oldu fındık? Sevan Aliko. Öyle şekilde kan kırmızısını boyuyoruz. Ee, şimdi kuzenim gitti çünkü onlarla dışarı çıkacağım. Böyle yine bir tane kalp ve kalbimizin bu kısmı boş kalacak. Böyle boyayalım. Ay çok güzel olmadı mı? Penguenimizin dur siyah kalem alalım. Görün ki şöyle bir tane bulut yapalım. Yine bu şekilde olacak ve buraya pen yazıyoruz. Penimizi de yine sarı renge boyuyorum. Pombonumuzu da sarıya. Burayı da sarıya boyayabiliriz.
Ve evet arkadaşlar, bu çizimimiz de bitti. Bu şekilde size yakından gösterebilirim. Benimki biraz çirkin oldu. Biliyorum ki siz çok çok daha güzel yapabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bye.